Evet gençler, 54'ü bitirdik. 55. sayfada ve 3. etkinlikteyiz. Buraya tekrar hoş geldiniz. WhatsApp'ta paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bir de abone olmayı da unutmuyorsunuz. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz, yazınız diyor. Metnin konusu ne olabilir arkadaşlar? Milli mücadele dönemindeki bir olayı anlatıyor. Milli mücadele döneminde Antepli Şahin Bey ve Antep halkının kahramanlıkları değil mi metnin konusu? Yani daha açık bir şey olamaz herhalde. Siz de takdir edersiniz ki milli mücadele döneminde böyle bir konu olur. Peki metnin ana fikri ne olabilir size göre? Evet, Türk insanı vatanını korumak için ölümü bir bile göze alacak kadar cesur ve azimlidir. Bir yazmışız, bile olacak burası arkadaşlar. Evet, evet, bile, ölümü bile göze alacak kadar cesur ve azimlidir değil mi? Hani Şahin Bey yüzlerce düşman askerinin karşısında silahsız çıkıyor ya. İşte kahramanlık budur değil mi? Ölümü göze alıyor. Evet, burayı da bitirdik. Peki geçelim aşağıda dördüncü etkinlik bizden ne istiyor olabilir sizce? Metinden aldığımız bölümü inceleyerek verilen bilgileri okuyunuz. Ha, sadece bir okuma, bir şey yapmanıza gerek yok burada arkadaşlar. Başlık bir yazının adına başlık deniyormuş. Başlığın adı neymiş? Şahin Bey. Yani parçanın adı Şahin Bey. Paragraf neymiş arkadaşlar? Düz yazılarda genellikle satır başlarında birbirlerinden ayrılan bölümlerin her birine paragraf denir. Gördüğünüz gibi şurada ayrılmış arkadaşlar. Şurada bakın, şurada da ayrılmış. Şunlar paragraf gördüğünüz gibi. Şunlara paragraf denir. Bak şöyle işaret koyayım. Bu yazı 3 paragraftan. Giriş, gelişme ve sonuç paragrafı arkadaşlar. 3 paragraftan oluşuyor gördüğünüz gibi. Evet, bu sayfamız da bitti 55. 56. sayfaya gidiyorum. Siz de çabucak şu konuyu ve ana fikri yazın, yanıma gelin.